Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Önceki videoda POAP'ın ne olduğundan bahsetmiştim. Bu videoda da poap etkinliklerinin nasıl adım adım oluşturulabileceğini anlatmak istiyorum. Buradan app nokta poap nokta x y z slash admin slash events e, sitesine geliyoruz. Burada e, yakında düzenlenecek etkinlikleri inceleyebilirsiniz. Bizim için önemli olan buradan Create New P O A P alanı. Burayadaki alanları doldurmamız gerekiyor. Buradaki burada önemli olan bu oluşturduğunuz P O A P'ın rozetinin değiştiremeyeceğiniz, burayı oluşturduktan sonra ben bu P O A P için şu şekilde bir içerik hazırladım. Çok güzel bir içerik değil ama burada nasıl P O A P oluşturulduğunu anlattığım için işinize yarayabilir. Burada P O A P adı, bu P O A P'a poap etkinlikleri nasıl oluşturulur ismini koyuyorum. P O A P name. Buraya açıklamayı yazabilirsiniz. Burada şehir, sanal etkinlik, ne zaman başlayacağı, örneğin dokuzunda başlasın, ne zaman biteceğini de ayarlayabilirsiniz. Buraya web sitesini yazabilirsiniz. Buraya da template seçebilirsiniz. Buraya da şu oluşturduğum şeyi atmanız gerekiyor. Ben hemen ekliyorum. Şu şekilde etkinlik oluştur adında gördük. Burada önemli olan şurada kırk altı yirmi üç yirmi iki tarzındaki kod. Ve bu kodu bir yere not alın. Ben biraz sonra bu etkinliği oluşturduktan sonra sileceğim. Buraya bu kodla değiştirmeler yapabiliyorsunuz. Buraya da mail adresinizi girmeniz gerekiyor. Ben de oluşturduğum mail adresini giriyorum. Buraya buradaki alanları, bu etkinlik kodunu, buradaki edit kod dediğiniz e, bu kodu e, siz e, değiştirebiliyorsunuz. Bu kod sizin için e, gerekli düzenlemeleri yapabileceksiniz poap etkinliğinde. Buradan bu sayfaya geldik. Bu sayfaya geldiğimizde Create Event alanında e, poap etkinliğinin adı, açıklaması, buraları doldurabilirsiniz. Burada etkinliğin ne zaman başlayacağı, ne zaman biteceği, etkinlik sitesi, buradan önceki etkinliklerde olan template'leri de kullanabilirsiniz. Burada önemli olan burada oluşturduğunuz rozetin, yani bu P O A P'ın görselinin bir daha değiştirilemeyeceği. Ben burada şu şekilde bir rozet hazırladım, P O A P hazırladım. Daha siz daha güzel etkinlikler için P O A P'lar hazırlayabilirsiniz. Burada düzenlemeniz için bir kod paylaşılıyor. Bu kodu isterseniz editleyebilirsiniz. Ben bu kodu değiştiriyorum buraya tarzında. Buraya da mail adresinizi yazmanız gerekiyor. Bu mail adresinize bu POAP'la etkinliği ile ilgili kodlar gelecek. Buraya da ne kadar kod almak istediğiniz, örneğin bin kod almak istiyorum diyorsunuz ve buradan Save butonuna basıyorsunuz. Burada açıklama kısmını da doldurmamız gerekiyor. Şuradan poap etkinlikleri nasıl oluşturulur şeklinde yazdım ve Save butonuna basıyorum. Şimdi burada şu şekilde bir etkinlik olduğunu görüyoruz. yetmiş bir otuz iki adında. Şimdi biraz sonra mail adresime bu POAP ile ilgili bir bildiri gelecek. Şimdi şuradan açıyorum. Şu şekilde bir başlığı oluyor. New POAP Event Created tarzında. Burada diyor yirmi dört saat içinde bin kod mail adresine gelecek diyor. Kısa süre içinde bu kodlar mail adresinize geliyor. Şimdi biraz bekleyip mail adresime kodların geldiğini göreceğiz. Biraz önce bir etkinlik oluşturmuştum. Kısa süre içinde gelmişti. Örnek olarak üç dakika içinde gelmişti. Şimdi bu da muhtemelen üç dakika içinde gelecek. Bu POAP'larla alakalı oluşturduğum ilk videoyu da izlemenizi tavsiye ederim. E, güzel bir video oldu. Yani ilerleyen zamanlarda bu POAP'ların ülkemizde ve dünyada daha çok kullanılacağını düşünüyorum. Şimdi geldi. O da e, şu şekilde bir e, şey oluyor. Burada etkinlik adı falan yazıyor. Burada şurada şu şekilde bir POAP'ları claim etmek için linkler paylaşılıyor. Ama burada herkese tek tek girilmesi gerekiyor. Yani bu U R L'i bir kişi kopyalayıp buradan da mail adresini yazması gerekiyor. Örnek olarak şu şekilde yazarsa, yaparsam burada alan açılıyor. Buraya da cüzdan adresinizi girmeniz. Burada bütün linkleri tek tek girmek yerine buradan POAP sitesine geliyoruz. Buradan Manage Web Sites alanına geliyoruz. Buradan da biraz önce oluşturduğum POAP etkinlikleri nasıl oluşturulur etkinliğini seçiyorum ve buraya oluşturduğum kodu giriyorum. Dilerseniz bu kod sabit geliyor. Dilerseniz de kendiniz orada yazan kodu değiştirebilirsiniz. Şu şekilde bir alan açıldı. Şimdi ben buraya bu kodu ne zaman başlayacağını seçiyorum. Buradan e, saat kaçta başlasın? E, şuradan da saatini seçtim. Buradan ne zaman biteceğini seçiyorum. Şu şekilde örneğin. Yine bir saat seçmeniz gerekiyor. Buraya da web sitesini yazmanız gerekiyor. Yani örnek olarak burada ne yazıyordu? poap nokta x y z claim, yani otomatik olarak buraya yönlendirecek. Yani e, poap web site slash burada, yani poap etkinlikleri nasıl oluşturulur tarzında. Hatta e, şuradan e, şuraya geldiğimde e, şu U R L'i direkt kullanabilirim. Açılmasını bekliyorum. Burada Manage Event'e geliyorum. Burada biraz önce benim oluşturduğum, şuradan Manage yapmam gerekiyor. Direkt şu alanı kopyalayabilirim. Örnek olması için hazırladığım için bunu. Buradan şu poap web sitesine geldiğimde poap name'ine de bunu yazabilirim. Burada da ne kadar kod paylaşılması, kod içermesini, yani kaç kişinin alması istediğini belirtiyoruz. Örneğin biraz önce bin yazmıştım. Yine bin yazıyorum ve submit butonuna basıyorum. Tamam. Şimdi oluştu. Burada dilerseniz Q R'la da işlem yapabilirsiniz. E, şurayı İstanbul'da seçebilirsiniz. İstanbul saati. Yine mail adresinize bir mail daha gelecek. Bu sefer de bu Q R yaratıldı tarzında. E, şu şekilde o da. Şu şekilde bir mail daha geliyor. Bundan sonra bir mail daha gelecek. Bu mailde bu U R L'i kullanabileceğinizden bahsedecek. Yani bu web site kod isteğiniz kabul edildi tarzında bir mail daha alacaksınız. Bu maili aldıktan sonra artık bu U R L ile buradaki e, neredeydi? Şurada tek tek uğraşmak, tek tek bu kodları birilerine paylaşmak yerine örneğin buradan random olarak buradaki kendi otomatik olarak bu kodları sırayla giren insanlara yönlendirilecek ve bin tane kod paylaşılınca, bin tane kodu insanlar kullanınca bitmiş olacak. Diğer mailin gelmesini bekliyorum. O mailde bir kaç dakika içinde gelmesi gerekiyor. Evet arkadaşlar, kod geldi. Şimdi bu linkleri tek tek uğraşmanıza gerek kalmayacak. Şuradan şu şekilde bir onay maili geliyor. Bu mailden sonra artık bu alana tıklayarak kodları alabileceksiniz. Burada da etkinlik başlamadığı için yönlendirmiyor. Yönlendirdiğinde örneğin şuradan anlatayım. Şu kodu kopyalıyorum. Şuraya yazdığımda da şu şekilde bir sayfa açılıyor ve buraya mail adresinizi, buraya mail adresinizi ya da Ethereum cüzdan adresinizi girebilirsiniz. X D A adresine yapacaksanız da oraya ücretsiz mint yapabilirsiniz. Bu butona basmanız gerekiyor. Yani şuradan Burada Q R kodu da kullanabilirsiniz. Hatta şuradan bunu önceki güne yaparsam, e, şuraya geldiğimde de şuna basarsam, e, artık otomatik olarak bir otomatik olarak oradaki ha-, hazır, e, linklerden, hazır U R L'lerden, kodlardan birine gönderiyor. Bu şekilde siz de poap etkinlikleri oluşturabilirsiniz. Bu video bilgilendirme amacıyla hazırlanmıştır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Başka bir videoda görüşmek üzere.